Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ablam gelin o tarafa doğru geldiydim. Yine kızanla karşılaştım. Doğuşmayın la. Dürzülük yapmayın. Tamam, doğuş yok, doğuş yok. Doğuş yok. Gel, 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 gel. Evet. Doğuş yok, doğuş yok, doğuş yok. <laughs> Hançer. Elleme oğlum, dürzülük yapmayın. Aferin size. Şakır şakır diş atıyorlar. O da yaramaz oğlum. Dürdüler. <laughs> Bugün balyozda geldi bizi yine. Kovalıyorum, kovalıyorum. Yine sıvışıyor bir yerlerden geliyor dürzü. Hadi gidelim gel. Gel gel gel. Gel. Hançer. Hançer gel oğlum gel. Dürzü de <laughs> adamların mekanına girdi vallahi. Oh. Gel paşam gel gel gel. Gel oğluma gel. Gel. Yukarıda dişi vardır gel. Gel. Hop benim benim bacama lan. Hop benim benim bacama lan. Balyoz. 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 Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam.
<laughs> Arkadaşlar dişi, <laughs> dişi köpek şey balyoza ufaktan bir daldı. <laughs> Bozo geldi hemen. O esnada telefon elimden kaydı herhalde. Kamera kapanmış. Tekrardan açtım. <laughs> Vay zibidire. Enekler büyütmüşsün enekleri. Eneklere bakalım bir. Bak terasa çıkmışlar, güneşleniyorlar, görüyor musunuz arkadaşlar? Altta altta yatacaklar, yatacakları yer var. Yani yuvaları var. Yukarısı teras. <laughs> Bak onlar da hırlıyorlar. <laughs> He. <laughs> Balyoz. Balyoz duruşunu yerim senin lan. He? Balyoz. Lan terasına bak arkadaş ya. Vallahi bak. Mis gibi şuna bak, sıraya dizilmişler. <laughs> Siz ne oluyorsunuz siz? Merhabalar. Sağ baştan say bakayım. <laughs> Evet, dediğim gibi güneşleniyorlar arkadaşlar. Bunun altı da, bu toprağın altı da onların yuvaları. Yeni izleyen arkadaşlarımız olursa söyleyeyim. Mis gibi <laughs> yaşıyorlar. Tam balyoz. Ha? Elleme. Elleme kızım. Niye elliyor? Bir şey yapmazlar. Bir şey yapmazlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Şunlara bak. Anam. <laughs> Bizim orada da zeytinler çok. Burada da zeytin çok. Ama nasıl eşitlenmiş bakın arkadaşlar. Üç tane siyah, üç tane boz. <laughs> Allah Allah. Bak bak bak. Arkadaşlar. Balyoz efsane duruyor ya. Balyozun biraz büyüklüğünü çok merak ediyorum. Hani, hani böyle bir yürüyüşü var ki ki ben geliyorum diyor yani. Göğsünü kabarta kabarta yürüyor. Dürzü. Oyna bakayım kızım hadi. Oyna bakayım hadi. Balyoz. Oyna kızım ha. Arkadaş sana. Hadi bakalım. Kovaladım kovaladım ya yine çıktın geldin. Zibidi. Bak. <laughs> Vay. Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. Tamam tamam kızım tamam. <laughs> Sabrını sınıyor. Diş attırıyor. Ondan sonra hançer de sinirleniyor. <laughs> Hadi gidelim. Hadi gidelim. Cücükler. Arkadaşlar, balyozun kavgasını denk getirebilirsem size çekeceğim videosunu. Acayip hızlı, seri. Yani nereden tutacağını acayip iyi biliyor. Sanki büyümüş de küçülmüş zibidi. <laughs> Bak. Şimdi ondan oynuyor arkadaşlar da. Kavga ettiğinde bir görseniz arkadaşlar, acayip bir şey oluyor. Zibidi. <laughs> Kafasının büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Normal şu yavruya bakın, ona bakın. Neredeyse aynı emsallar zaten. Bunlar iyice su saçtılar arkadaşlar. Bunları bir dereye indireyim suların içinde. Gel kızıma gel. Aferin size gel. <laughs> Aman arkadaşlar. Tam zibidi la. Bak. <laughs> Bak. <laughs> Bırak, bırak kızım, bırak, bırak. Acıdı, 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 acıdı. Çok ıstırmadan oynayın. <laughs> Bak, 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 bacaktan, bacaktan her türlü dalıyor zibidi. <laughs> Bak direkt boynuna gidiyor. <laughs> Yavruların bu oynamasını acayip seviyorum arkadaşlar. İzlemesi acayip keyifli oluyor. <laughs> <laughs> Orada da yavrular var herhalde arkadaşlar. Ya, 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 ya. Gelme. <laughs> Ya, ya, ya. Gel gitme gel. Gel kızım gel. Gel, gel, gel. Ee, babuşlar iyice serinlediler arkadaşlar. Şöyle az ormanlığa doğru girelim. Biraz gezelim. Gel. Gel bağım bıçtım gel. Oh. Hadi gelin bakalım gel. Evet, ormana girdik arkadaşlar. Balyoz biraz da ormana alışsın. Vallahi güzel cesareti var. Normalde bu, yani yavrular en fazla bulundukları mekanın en fazla dört yüz metre etrafında gezinirler. Tekrardan içeri girerler. Ha tabi biz de varız yanında ama yine de bu kadar da gelmesi de güzel cesaret. Köpeklere karşı e, koşması, diplerine kadar girmesi mükemmel cesareti. E, abilerinden de tabi bir şeyler görüyor. Ona göre hareket ediyor. Bu arada önümüze domuz çıkabilir arkadaşlar. Şuralar girişler çıkışları. E, bu taraf kuzeyde kalıyor. Yaz günü biliyorsunuz. E, domuzlar biraz daha serin tutmak için kendilerini yazın kuzeyde, kışın güney e, cephede yatıyorlar. Öyle söyleyeyim. Güzel de geziyor zibidi. Gelin bakayım, gelin bakayım. Asıl sıklığa geldik ha. Şimdi oraya gireceğiz. Gelin bakayım. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir şelale gibi sular akıyordu ya. Tam o bölgedeyiz. Ee, suyun durumuna da bir bakalım bakalım kalmış mı kalmamış mı?
Evet, şuradan yavaş yavaş göreceğiz herhalde. Evet, su su kalmamış herhalde arkadaşlar ama dip bölgelerde var mı? Bir de ona bakacağız. Şu taraftan bir ses geldi ama. Özlemişsin aga. Bana yaramıyor diyor ya İstanbul İstanbul. Bak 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 bak. Bak, bak dedim ya arkadaşlar, o taraftan ses geldi. Bak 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 bak. Otomatikman aramaya başladılar bile. Şura çok sıklık arkadaşlar. Oğlum bu tarafa neye sürersiniz de üstümüze gelirler lan. Dürdüler. Derelerde hiç su kalmamış arkadaşlar. Şurayı merak ettim mi? Evet bakın arkadaşlar, domuzun yatağı görüyor musunuz? Bak şurası tüm yükseltisi. Arka, bak. Bak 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 bak. Hani bir şey oğlum ha? Yok mu oğlum? Hem babuşum. <laughs> Aferin benim babuşuma lan. Başın ne oğlum lan? <clears throat> Uşak su kalmamış lan. Ha? Kuzum. Su kalmamış oğlum, ne içeceksiniz? <laughs> Daha yeni içtiniz dürdüler. Daha yeni içtiniz. Heh. Bak ne güzel geziyor. Gelin bakayım şöyle yukarı doğru bir gidelim bakın gel. Arkadaşlar çok mükemmel bir yer ya. Vallahi insan acayip huzur buluyor. Bak sen ne uğruyorsun orada? Ha? Su mu arıyorsun? Yok mu su? Ha? Su yok mu? Bakın sanki şuraya da yatmışlar arkadaşlar. Yer yapmışlar. Aha babuşlar, aha babuşlar. Evet, böyle böyle gidiyor ama su kalmamış.
Giderken de şu sıklığın içinden geçecek de gidek varmış ah. Şunun dinlenme şekline bakar mısın arkadaşlar? Nasıl dinleniyor? Hançer. Yoruldular arkadaşlar. Bayağı uzun yol geliyoruz çünkü. Araçta olmayınca bayağı yoruluyorlar. İyice dinlensinler de öyle gezelim. Oh, yine yorulduk. Yine yorulduk. <laughs> Hançer yine yorulmadı hançer. <laughs> Oh. Şimdi yine söylüyorum arkadaşlar, hani bir aracımız olsa gezeceğimiz yere kadar gider. Orada köpeklerimi indirir, gezdirir. Geri araca bindirir getirirdim. Aracı olmadığı için aşırı derecede yoruluyoruz arkadaşlar. Oh. Vallahi iyi yorulduk lan. Hadi bakalım hançer. Vur bakayım bir tane dişi. Aha oğlum hepsi dişi lan. Dürzü. İyi, iyi. Nasıl diş açıyor bakın arkadaşlar. Felaket bir şekilde diş açıyor. Şu kızarı bulabilirsem. Hançer eşleşebilirse eşleşsin arkadaşlar. Yoksa bir yere gittiğimizde geri dönüyor. Köpek aramaya çalışıyor. O da bize yaramıyor o zaman. Babuş. Babuş. Buldun mu arkadaşını? Hı?